Evet, Marka Emlak'tan ben Serpil Yıldız. Şu anda size e, çok güzel bir iki artı bir ayrı mutfak, yüz yirmi metrekare bir ev, daire göstereceğim. O çekim için geldim. Burada dört tane klimamız, güneş enerjimiz hazır takılı. Termosifonumuz var. Oldukça güzel, bakımlı, tertemiz bir dairemiz. Ee, çarşı pazara çok yakın. Yürüme mesafesi yüz elli iki yüz metre kadar bir uzaklıkta çarşı ve pazara. Ee, ana caddelere çok yakın, yürüme mesafesi elli metre yetmiş metre kadar gibi, şey, metre gibi. Efendim, giriş, yüksek giriş kat. Böyle güzel bir bahçesi var. Ve şöyle göstereyim size. Böyle şuradan geliyoruz. Döndük. Binanın girişi. Şimdi buradan hemen size bir giriş yapalım. Dairemiz burası. Burası gördüğünüz gibi böyle bir girişimiz var. iki artı bir. Yüksek giriş. Ayrı mutfak. Oldukça güzel. Aydınlık. Ferah bir daire. Gördüğünüz gibi çelik kapımız dekoratif. Efendim, geniş bir koridorumuz var. Şöyle kapatayım. Bakın, çelik kapının hizasından girdim. Sağ tarafımdaki koridorun devamı alıyorum. Sol tarafımda da koridorun devamı var. Gördüğünüz gibi son derece geniş, ferah bir giriş. Hemen koridorun karşısında banyo, tuvalet sizi karşılıyor. Bakın, termosifonumuz takılı. Hem de demir dökümün oldukça kaliteli. Duşakabinlerimiz keza oldukça güzel. İçi çok geniş. Aksesuarlar tam. Ve şu anda da efendim görüyorsunuz Hilton banyomuz. Gayet güzel, kutu gibi geniş, ferah bir banyo. Burası birinci yatak odamız. Burada da yine aydınlatmalarımız, avizelerimiz mevcut. Klimamız mevcut. Vestel'in bio artı e, kliması takılı.
Efendim ikinci odamız. Burası da ikinci yatak odamız. Burada da bir klimamız var. Oldukça geniş bir oda. Şöyle de bir size deniz manzarasını göstereyim aradan. Gördüğünüz gibi tekrar koridora çıktım. Koridordan hemen güzel bir mutfağa girelim. Evet. Mutfağımızda hemen girişte bir buzdolabı yerimiz. Hemen dolaplarımız, mutfak dolaplarımız. Oldukça geniş güzel bir tezgah olmuş. Çok ferah, geniş. Bir de renkler çok iyi. Efendim, şurası da masa sandalyelerinizi koyabileceğiniz güzel bir alan. Görüyorsunuz şurası. Ve mutfakta da bir klimamız var. Gördüğünüz gibi. Burası aynı şekilde sineklikler de mevcut. Hiçbir masrafınız yok. Panjurlar var. Bakın panjurlarımız da takılı. Klimaları görüyorsunuz. Dört tane klima. Burası balkon. Tüm odaların neredeyse balkona açılımı var. Mutfaktan, mutfaktan ve salondan balkona çıkışınız var. Odalarında camları gördüğünüz gibi yine balkona bakan kısım. Buradan da şurayı göstereyim size. Önü park, asla kapanmaz. Hemen yol ağzında çok güzel bir yerde. Görüyorsunuz bahçesi oldukça güzel. Çiçekler, begonviller. Çok çok keyifli bir yer. Fiyatı da bin beş yüz otuz lira pazarlıklı efendim. Burası salonumuz. Balkondan girdim. Burada da yine bir klimamız var. Şöyle de bir göstereyim size. Şöyle avizelerimiz, spot lambalarımız, T V ünitemizin yeri bile var. Odalarımızın kapıları gayet kaliteli kapılar. Bir de salonun kapısından şöyle size koridoru göstermek istiyorum. Oldukça geniş güzel bir daire. yüz yirmi metrekarelik bir alanı var. E, deniz manzaralı, oldukça keyifli, villa tadında bir yer. Ayrı mutfak bulmak Didim'de zor. Ama burada e, avantajlı bir şekilde efendim ayrı mutfağımız var.
Pazarlıklı dediğim gibi fiyat, iskan ve tapusu mevcut. Hiçbir masrafınız yok. Direkt gelin oturun. Klimalar, lambalar, güneş enerjisi, termosifon her şey var. Ee, sadece ve sadece eşyalarınızı alıyorsunuz, geliyorsunuz. Bu fiyata da gerçekten kaçırılmaz bir fırsat. Böyle güzel ayrı mutfaklı iki artı bir yüz yirmi metrekarelik bir daireyi bin beş yüz otuz yani bir milyon beş yüz otuz bine pazarlıklı alabilirsiniz. İnanın bu fiyatlara e, şu anda bir artı birler satılıyor. Öyle söyleyeyim size. Bu fiyatlar da şimdilik böyle. E, elinizi çabuk tutun. Marka Emlak'tan Serpil Yıldız size aracı olmak istiyor. Hemen arayın, hemen görüşelim. Kaçırmayın bu fırsatı. Efendim YouTube kanallarımızda da abone olmayı lütfen unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere.